Ayakkabı hangisi?
Burada.
Nereye giyiyoruz? Burada, evet. Ner, ner, nereye giyiyoruz ayakkabıyı? Akif nasıl giyiyoruz? Ayakkabıyı nasıl giyiyoruz? Göstermeyeceğim. Akif, masa nerede? Masa. Nerede masa?
Mama.
Hani göster.
Mama.
Aferin sana.
Mama.
Süpürge nerede? Süpürge. Süpürge. Evi süpürüyoruz. Aferin sana. Akif, koltuk nerede? Akif, kaşık nerede? Kaşık. Kaşık.
Mama.
O çatal. <laughs> Kaşık.
Mama.
Evet. Biberon nerede? Bebek biberon içiyormuş. Az önceki sayfadaydı. O sayfada olanları soruyorum annem. Akif Bey'e kahvaltı hazırlıyorum. Şu meyveli helvadan parçalıyorum. Bu sabah önüne koyacağım. Kendisinin yemesini bekleyeceğim. Ben yedirmeyeceğim. O yüzden şöyle parça parça koyuyorum. İsli peynir. Olmazsa olmaz değil de evde varsa mutlaka yediriyorum. Çünkü çok seviyor oğluş. Şöyle bir parça da beyaz peynir parçalayacağım. Artık buzdolabını açmayı öğrendi. Şımarıyor. Just, just, just gel. Gel aşkım bak mam yiyeceğiz gel. Gel mam yiyeceğiz gel. Gel. Ama ballı ekmeği ben yediririm. Yapış yapış olmasın. Bunları hani kendi yiyebilir de ballı ekmeği artık ben vereceğim ağzına. Hadi yani hayır dökme. Ye bak bunu batır. Bunu ye bunu bunu. Ay düştü. Dur. Batır.
Bak şimdi bak bak bak. Bir daha yaparsan alacağım elinden. Ver bakalım. Yapmıyorsun öyle. Elinden alacağım. Mecburum. Çok ses oluyor. Anneciğim. Almak zorundayım Akif'ciğim. Bak güzelce anlatıyorum. Çok ses oluyor anneciğim. Sakla sakla. He, bulamam. Vallahi. Anlatıyorum, uyarıyorum. Devam edince mecburen elinden alıyorum. Arkadaşlar şimdi hazırlandım. Bu beyefendiyi birazcık dışarı çıkartayım. Yağmur da yağıyor gibi ama BİM'e gideceğim. Ee, biz Molfix kullanıyoruz şu an. Ee, arada Sleepy'ye falan dönüyorum. Yani açıkçası Sleepy, Molfix ve birkaç tane sevdiğim, beğendiğim bezler var. Onlar için uygun fiyatlı olanı ya da işte kampanyaya girmiş olanı ya da önüme çıkanı alıyorum. Ama genel olarak biz Molfix'te devam ediyoruz Akif'te. Nefes'te de Sleepy ve Baby Turco'da devam etmiştik. Biraz da çocuğun ihtiyacına, çocuğun hangisi daha rahat hissettiğini hissetmenize bağlı diyeyim. Ee, mesela Nefes'te ilk Molfix kullandık. Pişik yaptı. Bir daha Molfix'e geçmedim. Ama Akif'te de hep Molfix'e devam ettim gibi gibi. O yüzden bez olayı biraz çocukla alakalı bence. Şu bez daha iyidir, bütün çocuğa yarar diye bir şey yok. Her çocuk her bezde farklı şeyler hissedebilir. BİM'e Molfix geliyor. Ayda bir geliyor. Genelde ayda bir geliyor ve uygun fiyata geliyor. Bu Kasım indirimlerinden aslında internette çok uyguna düştü fiyatlar. Fakat e, stok vardı evde. E, o yüzden almadım ben internetten. Ama şimdi BİM'e gelmiş, stoklarımız da azalmak üzere. Şimdi bir de yılbaşına Karasu'ya gideceğiz ya. Karasu içinde bir paket alayım. Orada bir paket bırakayım. Git gel bez taşımayayım istiyorum. O yüzden şimdi BİM'e gideceğiz. Şey alacağız işte. Molfix alacağız. Kaldıysa numaramız. Biz beş numara kullanıyoruz şu anda. Genelde giden numaralar dört ve beş oluyor.
Kaldıysa Molfix alalım diyorum. Ee, yılbaşına sebep böyle marketlere bir sürü güzel şeyler gelmiş. Yani biz yılbaşı kutlamıyoruz ama Noel kutlamıyoruz daha doğrusu yani. Yılbaşı, Noel farklı şeyler. Noel kutlamıyoruz ya da yılbaşında işte özellikle şeyler yapmıyoruz. Fakat marketlere gelen kampanyaları da değerlendiriyorum yani. Çok güzel çikolatalar gelmiş. İsveç çikolataları falan gelmiş. İnternette öyle yazıyor. Ee, gideceğiz. Ee, onlara bakacağız. <laughs> Bir de bu kudurdu evin içinde. Aslında yatak odama girişecektim. Sadece nevresimleri değiştim. Robotu gönderdim. Ee, düzenleme işine giremedim. <laughs> Bir de bu cidden kudurdu bugün. Buna bugün bir şey yoktu. <laughs> Bu kız bu kokuyor ya. Ya ne oluyor oğlum? Dışarı çıkalım dışarı. Attida. Kitap mı okuyayım? Ah, kültürlü yanından uyanmışımdır. Gel okuyayım. Gel. Ya bana şebeklik yapma. Koca ağız seni. Ver, ver. Hazırlandım, dışarı çıkamıyoruz. Oynayası tuttu oyuncaklarla. Gel buraya gel. Yiyeceğim ağzını, gel. Gel gel gel. Hemen buraya gel. Yiyeceğim ağzını, yiyeceğim, yiyeceğim. Ağzın yoruldu, çıkar onu. Hadi hadi daha gidelim. Yiyeceğim onu, yiyeceğim onu. Şimdi geldik marketten arkadaşlar. Hatta uyuduk Akif. Otur otur otur. Akif'i dünkü çorbadan ısıtıyorum. Şöyle aldıklarımı göstereyim. Banyoda bunu kullanmayı seviyorum. Bitmişti. Şöyle iki tane de Unibaby'nin üçlü paketlerinden aldım. Arkadaşlar bana Unibaby boykot yazıyorsunuz. Unibaby şey sanıyorsunuz. Şu Unilever Mark e, grubu var ya. Ama farklı bir durum arkadaşlar. Unibaby boykot değil. E, her adı size yabancı geleni boykot sanıyorsunuz ama değil arkadaşlar. Otur. Otur otur otur. Otur, çorba vereceğim. Otur. Otur. Çorba içeceğiz. Onun dışında şöyle bir acı sos aldım. Acı biber sosu. Hadi otur, çorban ısındı, otur anneciğim. Şimdi Akif'e çorba iç. Ben bugün niyetliyim. Ee, Bahadır da maça gidecek stada. Ee, annemler de bugün niyetli. Annem, babam, babaannem. Dedim ki o zaman iftara size geleyim. Şimdi bugün e, rahmetli dedemin kaçıncı yıl oluyor anne? on üç mü?
Sene iki bin, e, ben sana şimdi söyleyeyim.
Onu geçti ama kaç ne kadar bilmiyorum.
Sene iki bin on bir Kasım'da vefat etti. on dördüncü. Vay be, on dört yıl olmuş anne.
on dört olmuş mu?
Ya insan alışıyor. Biz dedemle büyüdük yani aynı evde yaşadık, büyüdük. O yüzden hani bizim için çok büyük bir yıkımdı, öyle söyleyeyim. İnsan alışıyor acıya ama acı aslında hala kalbimizde. Değişik bir his. Yani acıya alışmak değişik bir his. Hala çok üzülüyorsunuz ama alıştığınız için ilk öğrendiğinizdeki tepkiyi vermiyorsunuz. Çok farklı bir his. Rabbim yakınlarını kaybedenlere de sabır versin. Ama on dört yıl geçmiş şu an çok şaşkınım yani. Neyse, helva kavuracağız tabii ki rahmetli dedem için. Annemin helvası da meşhurdur. Gel gel. Su istiyorsun. Su vereyim ben sana. Annem de çok güzel kavurur. Anne ufaktan bir tarif versen. Aslında hepimizin kanallarında daha önceden tarif vermişizdir ama yine de bir tarif versene anne yeni izleyenler için.
İki bardak un koyuyorum. Bol sıvı yağ koyuyorum. Yani o bayağı bol.
Tereyağı koysan daha güzel olmaz mı?
Bu un helvasına ben sıvı yağ koyuyorum.
Ha, tamam.
Güzelce kavuruyorum. Sonra e, iki bardak şeker, iki bardak su ya da iki buçuk bardak su, o şekeri siz ayarlayabilirsiniz.
Şerbet.
Şerbet yapıyorum soğuk, böyle kaynatmadan. O şekeri eritiyorum yani so- soğuk suyun içinde. Sonra un kavurduğum unun içine o şerbeti döküyorum. Evet aşkım. Evet haklısın. Gel bakalım. Birlikte yapalım.
Babam da nefesi ben alayım dedi. Farklı bir fırına gidip ekmek alacakmış. Nefesi o alıyor. Biz de evdeyiz. Bugünkü menümüzde neler var? İftar menümüzde. Hani bu fasulye bahçede taze fasulye var arkadaşlar bahçemizden.
Bahçeden.
Ee, yanına pilav mı yapacağız anne? Var mı pilavın?
Pilav, sulu köfte, ciğer kavuracağım.
Sulu köfte, pilav, ciğer. Pat ciğerin yanına patates kızartması, soğan yapıyor annem.
Evet.
Ben hiç ciğer yemiyorum. Nefese daha önce denetmedim diye hatırlıyorum. Bu akşam bir deneteyim bakalım çocuklara. Bu akşam çocuklara bir ciğer deneteyim bakalım yiyecekler mi? Biz yemiyoruz eşimle ben. Çocuklar yer mi bilemiyorum. Arkadaşlar diyet yapamıyorum son günlerde ve inanılmaz tatlı yiyorum. Tatlıya düştüm. Allah sonumuzu hayır etsin. Neyse bugün oruç tutuyorum nasipse. Sahura bazen kalkamıyorum. Niyet edemediğim için tutamıyorum. Ee, kalkıp su içip niyet edip dişlerimi fırçalayamadığım için tutamıyorum. Akif'in e, uyanma saatine denk geliyor ama bugün çok güzel oldu bu gece. Kalktım, e, hemen suyumu içtim, dişlerimi fırçaladım, namazımı kıldım. E, tam kılarken Akif uyandı. Çünkü ezanda mutlaka uyanıyor. Neydi?
Ezanın sesine uyanıyor kuzey.
Evet, sonra da uyumadı bu arada. Saat zaten altı kırk yedide mi ne okudu ezan?
Evet.
E, bir daha uyumadı. E, uyumayınca şimdi öğlen Akif'le birlikte uyudum ben de. Uyandım. Buraya geldim.
Niye uyumuyorsun annem sen? E her ezanda uyanacaksın. İşimiz var annem. Müslüman ülkedeyiz. Müslümanız. Günde beş vakit ezan okunuyor. Bunu da takar gezer böyle.
Hı, şerbeti karıştırmamız lazım.
Ne yapmamız lazım? Ben açayım. Bayağı bir kavurduk arkadaşlar unumuzu. Şimdi birazdan şerbeti girecek. Şerbeti de burada iyice çırptık ki şekeri erisin içerisinde. Erittik şekerini.
Şimdi
Ya bak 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 bak.
al onu gel.
Ya bak ne yapıyor anneanne, gel. Koy anne sen. Şerbetin muhakkak soğuk olması lazım. Yoksa un topak topak oluyor. Burada güzelce çırpacağız.
Yedire yedire.
Bak rengi ne kadar güzel oldu, görüyor musun? Gold gibi oldu böyle.
Hmm.
Altın sarısı oldu. Çok güzel oldu.
Gitti herhalde.
Bir misafiriniz gelince mesela hemen iki dakika yapacaksın yanında, değil mi anne?
Tatlı yok mesela. Hemen kavur helvayı yer.
Ya da irmik kavurun. O da güzel oluyor. Dondurma varsa hele.
Çok güzel oldu bak.
Bitti. Zaten hemen toplayınca kendini altını kapatıyorsunuz.
Yeter.
Şimdi annem tepsiye dizip şekil verecek. Kimisi kaşık kaşık koyuyor. Ama annem tepsiye düzüp şekil vermeyi seviyor.
Kaşık kaşık da güzel oluyor da. Tamamdır.
E, tamam, akşam kavrulmuyor mu? Ha?
Kavruluyor da ne bileyim ben kimden sonra kokutuyoruz, kokutmak gerekiyormuş ya. Öyle biliyorum.
Hmm.
Dur, düz bir şey almam lazım onu düzeltmek için.
Kaşık ha. Böyle ufak boy yuvarlak borcama tam denk geldi arkadaşlar. Siz ölçüleri daha çok ya da daha az yapabilirsiniz. Yarıya indirirseniz hani bunun yarısı kadar çıkar. Tam iki kişilik porsiyon olur aslında böyle hani eşlerine eşleriyle kendilerine yapacakları zaman, değil mi anne?
Evet.
Bir bardak unla kavur, tam bunun yarısı çıkar. Tam iki kişilik porsiyon olur.
Bu kadar.
Şekil şimdi kesmeyeceğim mi?
Keseyim mi?
Ama versene şekil.
Annem böyle verevine kesiyor.
Baklava dilimi. Büyük oldu biraz ama bu dilimler.
Olsun. Ay şu an var ya. Allah affetsin. Bir de oruçluyum ya, bir güzel <laughs> koktu ki. Dedemin ruhuna gitsin inşallah. Yiyenlere şifa olsun. Eline sağlık anneciğim. Allah kabul etsin.
Ha.
Soframız hemen iftarın bereketiyle bereketlenmiş arkadaşlar.
Gerçekten öyle.
Değil mi? Farkı oluyor yani gerçekten. Burada ciğer. Allah affetsin. Çok denedim ama yiyemiyorum ya maalesef. Burada patates, pilav, sulu köfte, fasulye.
Niyetiyle okumuş olduğumuz Yasin, Mülk, Ya Rabbi kısa kusur zelile bizi, tekbiratlarımızı, selavatlarımızı huzur dergahında meal kusur ve hatalarımızı kabul eyle Ya Rabbi.
Amin.
Esaplarının, Ehl-i Beyt'inin, akrabayı muallakatının, ensarının, muhacirinin, tebe-i tabiinin, dört büyük halifemizin, Bedr'in aslanlarının ve Uhud'un aslanlarının mübarek ruhu şeriflerine hediye sen vasıl ya Rabbi. Haseten ya Rabbi. Bu haneden ahirete irtihal eden sene devresi olan Sabit Şam'da ruhu şeriflerine ve burada bulunanlarımızın bizlerinde, babalarımızda bire kadar afatla yapılan dualarını kabul buyurduğun zatların yüzü suyu önünde, suyu hürmetine şu anda burada yapmış olduğumuz dualarımızda kabul ve makbul eyle Rabbi. Ya Rabbi bizler önünde şöyle şiirimiz vakitte kelime-i şehadet ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek seni kapattığın salih ve salih kullarımızı nasip eyle Rabbi.
La ilahe illallah. Resulü.
Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'men nasir.